<laughs> Baş başa mı kaldık? Amına kodum. Bekle bekle, ben bir sopa bulayım da seni öldür.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Şu tarafa bak. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Dey. Şuraya bak. Esselamu Aleyküm.
I know Kung Fu.
Sen hayırdır?
Moru çiçekler gibi.
Boss said nobody get long here.
Git git. Amına koyarım.
Back the fuck up!
Ya boş yapma, bir daha sikerim dalağını ha. Yemiş yemiş.
Aman diyeyim aman. Ah siktir. Oğlum adam dayak yedikçe güçleniyor lan.
Ah be! Oh! Ah! Shift'e basmaktan kaslarım gelişti. Ne oldu lan, deviremedim mi? Benim adım Saruhan Sefu.
Queens mi? Tatlı mı tatlı mı Queens mi? Sana ne lan? Elanur bela, kafalar fena, gözlerim ela.
Adam başkalaştı oğlum. Haydi. Aa, bizim kafayı kesen herif. Canı yenileseydi çıldırırdım. Götü yemedi tabi lan.
Birçoğunuz. Paranın ne önemi var?
Canı yenileseydi çıldırırdım.
Senin ben dalağını alayım, dalağının amına koyayım. Parasız amına koy.